Selamun aleyküm YouTube'umun güzel ailesi. Bir Ev Halleri kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız. Elhamdülillah iyiyiz. Platformumuzu değiştirerek geldik. Yani bu ne demek? Video içeriğim değişti. Ee, artık temizlik ve günlük rutin hayat e, videosu çekmeyeceğim. Ee, bu şekilde geri dönüş yaptım. Şimdi ne yapacağız? Ee, günün menüsü olarak e, video çekimi yapacağım. Unutmuşum ha konuşmayı <laughs> üç dört günde. Ee, günün menüsü olarak çekeceğim. Ne yapacağım? Şerbetli sultan tatlısı yapacağım ve bu tatlı benim çok hoşuma gitti. Ondan sonra etli bezelye yemeği yapacağım. Pirinç pilavı yapacağım ve bugünün menüsü bu şekilde olacak. Ee, videomun içeriklerinin değişme sebebini yapanları Rabbime havale ediyorum. Gerçekten her konuda. İnsanlar çok fesat. Bunu daha önce de demiştim. Hani bir insanın başarısı bazı insanlara nedense böyle zor geliyor. Ama olsun, çok şükür gene buradayız. Emeğimin, e, Aselcim yapma anne. Emeğimin çöp olmasını kesinlikle istemedim. Emeğimin çöp olmasını istemedim. Çünkü ben buraya yaklaşık üç yıldır buradayım. Yani en azından üç yıldır çekim yapıyorum. Ee, çekim yapmamak değil. Ben burada mutlu olduğum için çekim yapıyordum. Hani neden emeğimin de karşılığını almayayım diye düşündüm. Ee, tabii ki her şey, her şekilde insan maddiyatı da geleceğinde mutluluğunu da düşünüyor. Ama ben bir kahve sunumu yaparken de biri için değil, önce kendim için yapıyorum. Bunları bu kadar sevmemin sebebi içimden gelmesi. Yoksa zorla kimse bana bir şey yaptıramaz. Her neyse, bundan sonra videolarımız bu şekilde kısa shorts olarak da atacağım. Zaten biliyorsunuz orayı da kullanıyorum. YouTube'un. Oraya da böyle hızlandırılmış bir şekilde videolarımı atıyorum. Ama buradan da böyle sizinle birebir mutfakta ne yaşadığımızı göreceğiz. Hiç oradan göründüğü kadar basit değil. Şu andaki tripod kurdum. Bir, bu eski tripodum. Biri de burada. Ee, buradan kısa videolar alarak, oradan da sizinle sohbet ederek e, yemeklerimize başlayacağız. Hadi başlayalım mı? E, sütlü şerbetli sultan tatlım için ilk önce şerbetin kaynaması gerekiyormuş. Soğuk olması gerekiyormuş. Beni özellikle şerbeti dikkatimi çekti. O yüzden bu tatlıyı yapmak istedim. Neden? Çünkü şerbetinin içinde pekmez var. Enteresan bir şekilde. Şöyle. Şerbetimi önden kaynattım. Şerbetimde ne var? iki su bardağı şeker var. iki su bardağı su var. Bunlar bir on dakika kaynadıktan sonra içine biraz limon tuzu atıyorsunuz. Ee, içine de bir çay bardağı. Benim çay bardaklarım bu şekildeydi.
Çay bardağı ile birlikte pekmez koyuyorsunuz. Bu şekilde şimdi hamuru için malzemeleri hazırlayacağız. Bu kenarda soğarken biz malzemeleri buluşturalım. Umarım bu geliş tarzı da sizin hoşunuza gider. Şimdi ne yapacağız? İlk önce yüz yirmi beş gram margarin demiş. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bir tane yumurta. İlk önce bunları karıştırıyoruz. Şöyle bir cıvıltalım. Biraz yoğurduktan sonra diğer malzemeleri ekliyorum. Galeta unu, Hindistan cevizi, bir paket kabartma tozu ve şimdi bunu güzelce yoğurup bir bardakta fıstık var. Ceviz demiş ama siz e, elinizde yoksa benim yoktu mesela, fıstık koyabilirsiniz. Evet, hamurumu şimdi tezgahın üstünde şöyle bir yoğurdum. Bütün malzemeleri buluşturdum. Hamurumu ikiye böleceğim. Elinizde dağılabilir. O da fıstığın etkisiyle. Korkmayın. Korkmayın. Umarım sesim geliyordur. İlk defa bu kadar uzaktan video çekiyorum. Şimdi böyle yaptım. Arasını şu kadar. Yani ne kadar? Şöyle bir parmağınızın yarım ölçüsünü alarak kesiyorum. Ondan sonra tepsimize yerleştiriyoruz. Dediğim gibi dağılıyor, korkmayın. Tatlımı hazırladım. Şöyle çıktı. E, elinizde daire vererek şekil verilecek, yapılacak bir tatlı değil kesinlikle. Dağılıyor. O da içinde galeta, Hindistan cevizi, e, fıstık olduğu için elinizle böyle bastıra bastıra verebileceğiniz bir şekil. Benim de gösterdiğim gibi. Şimdi bunu güzelce fırına vereceğim. Kızaracak. Ondan sonra şerbetiyle beraber buluşturacağım bunu. O sıra biz ne yapacağız? Bezelye ile pilavı yapacağız.
Etli bezelye yemeği için ben etimi önceden düdüklüye koydum, haşladım. Böyle yemeklerin içine eğer et koyacaksanız önceden pişirmenizde fayda var. Yoksa yemek pişiyor, et diri kalıyor. Hani etle yemeği aynı anda pişiremezsiniz. Bunun için kuzu eti olması lazım. Biliyorsunuz inek eti çabuk pişmeyen bir et. Hele bir de sertine denk gelirseniz asla pişmez. Ben şöyle koydum. Ee, video çekeceğim için sesten de rahatsız olunmasını istemediğim için ben önceden pişirdim. Duman üstünde. Suyunu başka yemeklere de kullanabilirsiniz. Kaşığımı aldım. Bir bakayım. Çünkü tarifteki kadın da öyle yapmıştı. Baktım bir. Hafif böyle dişe gelir bir vaziyette yaptım ki ben hani yemeğin içinde mıç mıç olmasın. Çok sıcak ve pişmiş. Onayladım. Yiyeceğim şimdi bunu. Siz oradan şey yapmayın. Aa, ısırdı içine koydu. Asla öyle bir şey yok. Şimdi bu kenara alalım. O zaten pişmiş hazır. Şimdi içine ne koyacağız? Yazdan biliyorsunuz bunu çekip koymuştum bezelyelerimi kendim ayıklayıp. İlk önce soğanı doğrayacağız. Sonra o kavrulurken patatesi, havucu doğrayacağız. Sonra hepsini buluşturup yemek yapacağız inşallah. Ben de bu bıçakla geçim sağlayamıyorum. Alışmışım küçük bıçağa. Çünkü makine hala çalışıyor. Pirinçlerimi de ısladım. Ve soğanımızı halledelim. Artık yıkar dururum. Şu soğanımı güzelce doğrayıp soğanlarımı doğradım. Şimdi havuçlarımı havuçları şuraya bir atayım. Havuçları sanki bir tık büyük doğrasam daha iyi olacaktı ama neyse. Patatesimizi soyalım. Bezelyeyi yıkayıp koyduğum için direkt kullanacağım. O yüzden hani yıkayacak mısın? Hayır, yıkamayacağım. Zaten yıkayıp koydum ben onları. Patates de bu patates bulmuş ya. Umarım bu yeni video içeriğinde beğenirsiniz. Tabii ki hani yemek yaparız, kahve içeriz. Sizden gelen soruları yanıtlarız. Hem Instagram'dan hem buradan gelen soru cevap yaparız.
Hem de benim buradaki emeğim devam eder. Ki severek yapıyorum yani. Şimdi güzelce doğradım sebzeleri, yıkıyorum. Ya soyarken falan tabii ki de yıkıyorum ama tekrar o bıçak değince rahatsız oluyorum ve bir daha yıkıyorum ben. Ellerimi kurulayayım. Ocağımızın başına geçelim. Bismillah diyelim. Böyle yaklaşık iki üç yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Şöyle sizi biraz daha şimdi yakınlaştım. Bu suyu da çaydanlığı bulaşık makinesine atmışım. Su kaynatacağım yok. En iyisi dedim suyu tencereye koyayım, yemek sularını orada kaynasın. İşte bizim yemek yaparken de farkımız bu olacak. Ben yine eski ben olacağım ama yemek tarifi vereceğiz. Soğanım kavruldu. Şimdi biraz daha kavuracağım. Salçayı ekleyeceğim. Salçadan sonra da bütün malzemeleri buluşturup üzerine suyunu ekleyeceğim. Kepçeli çıkartayım bir tane. Şimdi içine su koyacağız ya. Ondan sonra da pilavımıza geçeceğiz. Kendi yazdan yaptığımız salçamız bu. Şimdi bütün sebzelerimi içine boşaltacağım. Hepsini buraya buluşturdum ve biraz kavurduktan sonra üzerine etini de koyacağım. Ondan sonra üzerine suyunu, tuzunu, karabiberini atıp pişirmeye bırakacağım bunu. Güzelce kavurdum. Şimdi eti ekliyoruz. Suyunu ekliyorum.
Galiba bu kadar su yeterli olacak. Zaten patates, havuç hepsi güzel çabuk pişen sebzeler olduğu için bu su onun için yeterli. Pirinç pilavına geçtik. Margarin koydum, şehriye koydum, biraz sıvı yağ koydum. Şimdi tatlı da oluyor. Tereyağı bizim evde gitmiyor. Daha doğrusu ben tereyağını sevmiyorum. Yine yemekte çok nadir binde bir böyle belki kahvaltıda, onun harici yemekte sevmiyorum açıkçası. O yüzden margarin kullanıyorum. Evet, sağlıklı değil. Ne sağlıklı ona bakarsanız yediğimiz ekmeğe varana kadar artık neler katıyorlar. O yüzden herkesin bu konuda tamamen kendi tercihidir. Saygı duyarım. Koymak isteyen margarin, koymak istemeyen tereyağı koysun. Burayı kendi damak zevkinize göre şekillendirin. Şimdi güzelce yağımız eriyecek, şehriyemiz kızaracak. Ben önden ıslıyorum. Biraz da kavurunca tane tane oluyor. Tabii bazen aniden yaptığım da oluyor. O zaman bir tık da suyu fazla koyacaksınız ki gene aynı şekle geliyor. Yok. Önceden ısladıysanız öyle bir şeye gerek kalmıyor zaten. Şöyle güzelce şehriyelerim kızarsın. Şimdi böyle güzelce kavrulsun, tuzu atacağım. İlk ses çıkarken konuşmadım ki sesim size gelsin. Sesim size gelsin. Şimdi tuzumuzu atıyoruz. Şöyle. Bir tık daha atayım. Neden yemek tabağının içinde demeyin. Buradaki çaydanlıkla tuzluk kirlenmiş. Onları makineye attım. Bir yandan da fırındaki tatlıyı kontrol ediyorum yakmayayım diye. Geçen öyle bir şekerparenin üstünü kızarttım, yanmış. Ya yanmadı, olabiliyor mutfakta öyle kazalar şahsen. Yani bir tık kızarmıştır. Dediğim gibi mutfak şeyleri oluyor öyle. Şimdi suyumuzu ekliyoruz.
Yeterli. Şimdi güzelce pilavımızı şöyle bir iki tur karıştırıyoruz. Ne yapıyoruz? Ağzını kapatıp altından kısıp pişmeye bırakıyoruz. Kıstık. Kapattık. Bu arada tatlım olmuş. Çok sıcak.
Anne.
Efendim.
Aşağıya geleyim dedim.
Şimdi şerbeti buluşturuyoruz. Sıcağı soğuk şekilde.
Anne. Saatim oldu mu?
Şimdi şerbetini çekmesini bekleyeceğiz. Hemen fırından çıkardığım gibi şerbeti döktüm. Muhtemelen durdukça kıpır kıpır bir tatlı bekliyorum ki keza öyle de. Pilavım pişti. Ben de o sıra mutfakta tabii ki çıkan makine dolu olduğu için bulaşığı bekletmeyeyim. Elimde yıkayayım dedim. Şöyle. Tatlıyı da daha küçük bir tepsiye aldım. Bu bayağı şerbetini iyi çeksin diye. O yüzden hemen yumuşamadan tepsi değişikliğine geçtim. Hemen kurulayarak bulaşık makinesinin bitmesine de son dört dakika kaldı. Burayı bir toparlayayım. Kendi yıkadıklarımı kaldırdım. Şimdi bulaşık makinemi boşaltıyorum.
Şimdi ilk önce bardakları yerleştireyim, sonra kaşıkları yerleştireyim. Evet, bu sırada e, yemeğim pişmek üzere. Sizde de oluyor mu ya? Ve hep korkan dökülüyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle dışarıdan çay getirip koymam gerekiyor içine. Şimdi tuz, tuz da aynı şekilde koyacağım. Bu da tamam. Aklıma şey geldi şimdi, bunun yanına güzel yoğurtlu bir salata gider diye düşündüm. Ve lahanalı, havuçlu böyle biraz. Lahana biz kelem diyoruz. Siz lahana diyorsunuz. Bizim buralarda, civarlarda en çok Demişe kasabasında ekiyorlar. Şöyle. Bence bu hareketi yapmayan yoktur. Şimdi güzelce bir tanesini doğrasam yeter. İki tane getirdim ama tabii benim gördüğüm normaldi bu. Bizde biraz yaprak yaprak vardı. Şöyle bakayım yeterli mi? Şunu da doğrayayım. Gözüme az geldi. Diğerini de doğrayacağım. Şimdi güzelce biraz mayonez koyacağım. Genelde diyorlar ay her şeye de mayonez koyuyorsunuz. Koymasanız olmuyor mu? Ama bazı şeylerin lezzetini de kendi tabii ki de lezzet katıyor yani. Ben öyle düşünüyorum. Tuzu önce attım. Bir güzel karıştırayım.
Evet, yemeklerim hazır. Ve size tatlıyı da şöyle etli bezelye yemeğim. Bunu mutlaka denemelisiniz. Az önce yaptım. Havuçlu, lahanalı, yoğurtlu salata. Pirinç pilavı normal. Burada da şerbetli sultan tatlımız. Böyle pekmezle un helvası karışımı vardır ya. Lezzeti bizzat onun gibi. Daha şu an şerbetini çekmedi. Ama bak, görüntü görüyorsunuz. Bir şey söyleyeyim mi? Aşırı iyi. Çok hafif. Böyle cevizle de fındıkla da, ben fıstıkla yaptım. Siz istediğiniz şekilde içine koyabilirsiniz. Mutlaka denemeniz gereken bir tatlı. Bence çok iyi olmuş. Ellerime kollarıma sağlık diyorum. Umarım yeni videomuzu bu şekilde beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarım yemek tarifi bu şekilde gelecek. Samimi, sıcak, doğal, bozmadan doğallığımızı devam edeceğiz. Bizlere afiyet olsun. Sizler de göz hakkınızı helal edin. Umarım buradan da size böyle fikir olur. Hani bayanların her günde pişireceğim gailesi vardır ya. Çok iyi bilirim onu. Fikir olur. Yaptığım hiçbir şey reklam ve reklam içermemektedir. Bütün kullandığım malzemelerim kendime aittir. Ne diyoruz? Kendinize kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.